Ünlü bir Zen hikayesine aşina olup olmadığınızı bilmiyorum. Yani herkes Zen hakkında biraz bilgi sahibidir. Pek çok insan için Zen, iç tasarımın sadeliği veya buna benzer bir şey anlamına gelir. Zen bu değil. Bir iç mimar tarafından yaratılmadı. Bir adamın Zen ustasına geldiğine dair bir hikaye vardı. Ve kendisi tüm Zen yazıtlarını ve diğer tüm Budist yazıtlarını inceleyen bir üniversite profesörüydü. Ve bu yüzden ünlü ustaya geldi ve usta şöyle dedi. Lütfen oturun diyor. Ve profesör şöyle diyor. Evet, hepsini inceledim ama aynı zamanda Zen'in gerçekte ne olduğunu da sizden duymak istiyorum. Bana bunun özünü açıklayabilir misiniz? Ve usta çay yapıyordu. Yani usta da oradaydı. Fincan vardı. Profesörün fincanı. Ve usta bir çaydanlık alıp fincanına çay dökmeye başladı. Ve dökmeyi bırakmadı. Sonra çay taştı ve profesör şöyle diyordu. Dur, dur. Bardağın taştığını görmüyor musun? Ve usta şöyle dedi. Peki tıpkı bu taşan bardak gibi sen de fikirlerinle, bakış açılarınla, bilginle ve spekülasyonlarla dolusun. Önce bardağını boşaltmadıkça sana Zen'i nasıl öğretebilirim? Bu onun ana dersiydi. Önce bardağını boşaltmadıkça sana Zen'i nasıl öğretebilirim? Yani buradaki bardak dolu bardağı temsil ediyor. Eşyalarla dolup taşan fincan, zihninizin dağınıklığını, zihninizin aralıksız düşünce akışını, birikmiş dağınıklığı, aralıksız tekrarlanan düşünce akışını ve bahsettiğim kişiliği, kişisel kimliği ve düşünce akışını ifade eder. Yani buna aşinasınız. Birlikte. Yani buna aşinasınız. Şimdi sizin ve uyanmamış bir insan arasındaki fark, kafanızın içinde bir ses olduğunu bilmenizdir. Dışarıda hala kafanın içinde konuşmayı hiç bırakmayan bir ses olduğunu bilmeyen milyonlarca insan var. Çünkü bu sesle o kadar özdeşleşmişler ki o sese dönüşmüşler. Ayrılık yok, farkındalık yok, mevcudiyet yok.
Onların tüm bilinçleri düşüncede hapsolmuştur. Ve bu sizin kişiliğinizde hapsolma durumudur. Yani aklınıza gelen her düşünce sizi anında yakalar ve ele geçirir. Ve onunla o kadar özdeşleşirsiniz ki aklınıza gelen her düşünceye inanırsınız. İşte böyle. En basit şeyi, en basit şeyi bunu açıkça görmüyorsunuz. Geçmişiniz, kültürünüz, yetiştirilme tarzınız, büyüdüğünüz ülke tarafından koşullandırılan düşüncenin, düşünce perdesinin ardından görüyorsunuz. Kültür, toplum, aile, kişisel koşullarınız, kolektif koşullarınız size etkisi altına alan düşünce biçimini belirler. Bu kişiden kişiye ve kültürden kültüre değişir. Ancak arkasındaki temel mekanizma aynıdır. Hepsi benlik duygusuyla donatılan, gözlemlenmeyen zihin pençesindedir. Her düşüncenin içinde bir benlik duygusu vardır. Tanımlama kelimesinin anlamı budur. Aklınıza gelen her düşünceyle özdeşleşirsiniz ve aklınıza gelen her düşünceye inanırsınız. Durum budur. Eğer herhangi bir farkındalık yoksa bu sizin kaderinizdir. O zaman farkındalık uykuda olan yetenektir. Mevcudiyet, farkındalık, ona her ne isim vermek isterseniz bu sizin içindeki uyuyan yetenektir. O hala uykudadır ve tamamen uykuda olduğu sürece tamamen koşullanmış kişiliğinizin ve koşullanmış zihninizin etkisi altındasınızdır. Temelde ele geçirilmişsin. Senin aracılığınla düşünür, senin aracılığınla hareket eder. Bu sizi pençesine tutan bir enerji alanıdır. Ve siz bunu bilmiyorsunuz bile. Çünkü o olduğunuzu düşünüyorsunuz. Ve çoğu kişi için ruhsal uyanışın başlangıcı, zihinlerinde sürekli bir yorum akışının olduğunu fark etmektir. Ve bu, ah bu çok ilginç diye düşünmektir. Bu elbette bir düşünce ama ilginç olan düşünceden önce bunun kafadaki bir ses olduğunun tanınması var. Ve tanımanın kafadaki ses olmadığı, her ne kadar bunu tanımadan sonra söyleyebilirsiniz. Ancak kafanın içinde bir sesin olduğunu fark ettiğiniz anda bu bir düşünce değildir. Düşüncenin tanınması bir düşünce değildir. Düşüncenin tanınması mevcudiyetin farkındalığı yoluyla gelir. Ve mevcudiyetin farkındalığı daha yüksek bilinçtir. Ortaya çıkan yeni bilinçtir. Vay be, demek gerçekten ruhsal uyanışın anlamı budur. Bu arada toplantımızın bu ilk yarısında bu konu hakkında daha fazla konuşacağım. İkinci yarıda daha deneysel çalışmalar yapacağız. Ama ben burada bunun hakkında konuşurken bile eğer işinize yararsa bahsettiğim şeyin zaten deneysel olarak farkına varıldığını umuyorum.
Yani ses var. Kafanın içindeki ses var. Ve insanlar sanırım gibi şeyler söylüyor. Düşünmüyorlar. Çünkü düşünmek onlar için gönüllü bir eylem değil. Yani sanırım demek bile bir yanılsamadır. Sen düşünmüyorsun. Düşünce tarafından düşünülüyorsun. Sen düşünce tarafından yaratıldın. İşte o enerji alanı. Bu harika. Bunun üzerine usta şöyle dedi. Önce bardağını boşaltmadıkça nasıl öğretebilirim? Bu çok büyük bir talep. Dağınıklıkla, zihinsel karmaşayla doluysam bardağımı nasıl boşaltacağım? Eğer bardağımı boşaltabilseydim hemen yükselir, aydınlanırdım. Ama öğreti bir şeye işaret ediyor. Buna işaret ediyor. Boş kelimesine ve bu ilginç. Bu Budizm'de önemli bir kelimedir ve iyi bir tercümesi olduğunu düşünmüyorum. Bunu ilk kim buldu? Bunu ilk kim buldu? Bilmiyorum. on dokuzuncu yüzyılda Avrupalılar eski metinleri Sanskritçeden tercüme etmeye başladılar. Ve bir kişi muhtemelen Sanskritçe sunyata teriminin bir tercümesini buldu. Ve bunu boşluk olarak tercüme etti. Bu kulağa pek hoş gelmiyor. Sanki bir şey eksikmiş gibi ya da ona benzer bir şey gibi geliyor. Bu yüzden Budist boşluk terimi için alternatif bir tercümem var. Yani bu boş önemli bir kelimedir. Zen ustasının şöyle dediğini hatırlayın. Önce bardağını boşaltmadıkça sana Zen'i nasıl öğretebilirim? Boşluk, boşluk. Buna alternatif tercümem ferahlıktır. Genişlik içinizdeki bilincin bir boyutudur. Ve bu bilincin ruhsal boyutu diyebileceğimiz şeydir. Daha derin veya daha yüksek bilinç. Sadece kelimelerin bir önemi yoktur. Ve bu her insanda mevcuttur. Çoğu kişi bunun orada olduğunu bilmiyor. Çünkü dağınıklık o kadar yoğun ki altta yatan ferahlığın farkında değiller. Ve bu yüzden milyonlarca insanda bunun deyim yerindeyse hala uykuda olan bir yeti olduğunu söylüyorum. Dolayısıyla hayatınızdaki en önemli farkındalık dünya çapında başardıklarınızdan çok daha önemlidir. Dünyevi anlamda hayatınızın büyük bir başarı mı yoksa kasvetli bir başarısızlık mı olduğu ya da çoğunuz için muhtemelen önemsiz bir şey mi olduğu. Arası, bu normal. Bazen başarısız olursun, bazen başarılı olursun. Kazanmak, kaybetmek, yüksek ve alçak, yukarı ve aşağı hareket ettiğinizde çoğu kişi için kimlik budur. Yani zihninizin karmaşası oradadır. Ama hayatınızda onun altında ferah bir şeyin farkına vardığınız anlar vardır. Ama buna böyle diyemezsiniz. Buna hiçbir şey diyemezsiniz. Mesela ortaya çıkabilir ve ah unuttum. Spiritüel herhangi bir şeyi hiç duymamış olan pek çok insan hala oradalar. Oradalar.
Bunun küçük bir kısmının kendilerinde olduğunu bilmiyorlar. Bu yüzden de bunu bilmiyorlar. Bu boyuttaki hayatlarına ara sıra küçük bakışlar gelir. Aslında içlerinde manevi boyutun uyandığını söylemek yeterli değil. Ama ara sıra hayatlarında küçük parıltılar beliriyor. Ve bu da yeterli. O boyuttan gelen o küçük parıltılar hayatlarına giriyor. Ve bu birçok insanın aklını başında tutmaya yetiyor. Ve bu flaşlar, düşünebilirsiniz. Doğaya çıktığınızda ve gün batımı gibi normalde güzel bir şey gördüğünüzde bir an için ah diye düşünürsünüz. Okyanusun genişliği veya gökyüzü ya da elementler, rüzgar, fırtına ve bir an için ah diyorsunuz. Ve bu yoğun bir canlılık anı ve bu yoğun bir canlılık anıdır. Ve siz hissedersiniz ve biraz sonra o anı hatırlayabilirsiniz. Bu çok güzel bir şeydi. Neden öyleydi? Evet, belki algıladığınız şey güzeldi. Ama o anda bir şeyler hissettiniz. Gördüğünüz gibi yüksek bir canlılık duygusu, derin bir huzur ve deyim yerindeyse varlığa bağlılık hissettiniz. Neden? Çünkü engin ya da güzel bir şeyin duygusal algısı sizi bir anlığına aralıksız düşünce akışından kurtardı. Yani aralıksız bir düşünce akışı, diyelim ki bu uçsuz bucaksız, bu inanılmaz gün batımı falan görüyorsunuz. Ve bir an için tüm dikkatinizi ona veriyorsunuz. Ve bir an için kendiniz, sorunlarınız, problemleriniz hakkında düşünmüyorsunuz. Yaşam geçmişiniz veya daha da sorunlu geleceğiniz. Aslında hiçbir şey düşünmüyorsun. Bir an için düşünce akışı azalır ve gider. Ve bunu bilmeden o boyuttan gelen küçük bir parıltı vardır. Ve bir sonraki an, birkaç gün sonra bir bebeğin gözlerine baktığınızda tekrar ortaya çıkabilir. Bir yaşında belki sadece sokakta veya bir kafede ve bir bebek size bakıyor. Ve bebek bir yaşında. Ve gözleri bebeğinki gibi ve içgüdüsel olarak biliyorsunuz ki bebeğim seni düşünmüyor. Çünkü düşünme henüz başlamadı. Kelimeler henüz birikmedi. Düşünceler henüz başlamadı. Ve yine de orada bir bilinç var. Ve çok net bir şekilde görebiliyorsunuz ki o gözlerden sizi hiçbir şekilde yargılamadan size bakan yoğun bir bilinç var. Ve o anda sadece birkaç saniyeliğine kendini çok iyi hissediyorsun. Sen de ah diyorsun. Neden bu kadar iyi hissediyorsun? Çünkü o anda bebek sizi düşünce akışından kurtardı. Ve içinizde yine bir parça ferahlık açıldı. Ve böylece bebeğin gözlerine baktığınız o birkaç saniye boyunca düşünmüyordunuz. Ve bebeğim düşünmüyordu. Yani bebek sayesinde o boyutta olabildiniz. Ve bu çok iyi hissettirdi. Kendiliğinden ortaya çıkabilirler. İnsanlar tarafından nihai olarak, manevi olarak kabul edilmiyorlar. Ama öyleler.
Ve o kadar çok insan var ki bu şeyleri kısaca deneyimleyen milyonlarca insan var. Ama bu size hayatın hala yaşamaya değer olduğu hissini vermek için yeterli. Ve bir de zihinlerin yükü altında ezilen, bir bebekle bile iletişim kuramayan başkaları var. Artık doğanın güzelliğini bile algılayamıyorlar. Çünkü zihinleri o kadar gürültülü ki hiçbir zaman tam bir perde olmuyor. Bu yüzden bebeğe ah diye bakmıyorlar. Bebeğe bakarlar. Ah, bu çok güzel bir bebek. Bebeği gerçekten göremiyorlar. Hemen etiketlenir.